O mu bu mu hoş geldin Dimitri.
Hoş bulduk tatlım.
Bugün sana güzel bir soru soruyorum.
Sar lan.
Türkiye'deki en sevdiğin pop erkek sanatçı.
Wow, süpersin be İlkay.
Başlayalım mı?
Hadi lan başlayalım.
Kenan Doğulu mu Mustafa Sandal mı?
Kenan Doğulu.
Niye?
Abi Mustafa Sandal'ı sevmiyorum ya. Arabası var onun. Ne biçim bir de aramızda top var. O ne biçim şarkı ya?
<laughs> Evet, öyle bir şarkısı var ya. Peki Kenan Doğulu mu Tan Taşçı mı?
Abi Tantaşçı.
Ciddi mi?
Ona söyle kan damlıyor kalbimde. Nasıl söyledim ama.
Fena. Tan Taşçı mı Murat Boz mu?
Abi Murat Boz olmasın ya. Tantaşçı.
Murat Boz abi çok fazla televizyonda değil mi ya?
Abi çok çıkıyorsun. Giyim. Evet ya. Bir de peruk takmış kafasına yani.
Abi
Yani o kadar mı belli edersin be kardeşim?
şey abi yarışma programında ayakkabıda, tişörtte, her yerde abi Murat Boz ya. Bu nedir ya?
Murat Boz defakto. Murat Boz şu.
Lufyan. Lufyan'da da vardı bir ara ya.
Allah'ın kitabını seviyorsan Muratçım yeter ya yeter.
Peki Tan Taşçı mı Yalın mı?
Abi Yalın eskidi artık ya.
Bence iyi şarkıları var.
Ya bence güzel olabilirdi. Ben bu çocuğa kanım ısınmadı İlkay ya. Bana çok itici geliyor bilmiyorum.
Olmadı değil mi? O da ölümsüz olmasın. Hiç yaşlanmadı lan çıktığından beri.
Olabilir lan. Evet lan.
Hiç dikkat ettin mi? Hep aynı.
Bilmiyorum. O da demek ki gizli gizli gerdiriyor suratını Murat'ın. Bir şey yaptırıyor herhalde.
Gerdirildir. Tan Taşçı mı Gökhan Özen mi?
Vallahi ne? Botokslu Gökhan mı?
Hı hı.
Bizim Gökhan mı botoks yaptıran?
Botoks Gökhan.
Lan gülemiyor da zaten. Elmacık kemikleri uçmuş artık.
Ama Gökhan Özen'in de iyi şarkıları vardır.
Eskiden, eskiden.
Evet.
Eskiden kızlar aşıktı ama beni görmeden önceydi.
Evet. Tan Taşçı mı Berkay mı?
Ya Berkay ne bileyim o çocuk da tutulmadı be.
Berkay böyle bir kabadayı tavrı var değil mi? Aslında böyle çok düzgün bir ama öyle bir adam değil.
Evet öyle astı astı kesti kesti gibi. Çok atar gider hareketler falan.
Değil. Hareketleri öyle, bence karakteri öyle değil.
Ya bilmiyorum abi şimdi oturup da ilemek yemedim onunla.
Tan Taşçı mı Keremcem mi?
Keremcem mi? Yok oğlum Keremcem'i dizilerde gördüm.
Hı.
Allah canını almasın Keremcim.
Aynen.
Sen dizilerde oyna.
Ya bir de böyle pop sanatçıların böyle çok dizide oynaması çok mantıksız ya.
Ya işte ya tabii ama şimdi onların çıtalasına kimse gelemez İlkay'cığım ya.
Abi Tarkan gibi olacaksın mesela. Ya da Kenan Doğulu gibi mesela. Evet. Tan Taşçı mı Gökhan Türkmen mi?
Ya Gökhan Türkmen'i de seviyorum. Ama şimdi oğlum onun saçına sakalına takılıyorum daha çok İlkay ya.
Ben sana bir şey söyleyeyim. Ben iki defa canlı dinledim. Efsane herif.
Ya adam çok iyi.
Çok iyi.
Adam ben de tanıdım.
Çok iyi.
Ben de gittim konserine bir kere.
Gittin mi? Ben Jolly Joker'de izledim.
Tabii tabii. Jolly Joker'de ben de gittim.
Aa, birlikte gitmiş olabilir miyiz acaba?
Tabii olabilir arkadaydım ben. Tuvalete yakındım.
Tan Taşçı mı Tarkan mı?
Ya şimdi bak bir Tarkan varken de lütfen. İşte kuzu kuzu geldim.
Tarkan.
Dilediğince kapandım pencerene ben ay ay. Nasılım?
Şarkıyı da salladın ama. Sence en iyi Tarkan mı?
Abi Tarkan ya. Şimdi mega star boşuna dememişler İlkay.
Tartışmaya açık mı?
Hayır.
Peki.
Lütfen kapatalım.
O zaman kapatalım konuyu.
Hadi arkadaşlar.
Görüşürüz.
Arkadaşlar abone olmayı unutmayın. Likelayın, parmaklayın. Öpüyorum sizi. Bye.